Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Son geceler Ayberk, Zülfikar ve ben şu anda cehenneme düştük. Cehennemden çıkış azat olacak. Hocam illa indir dediler. İndirdim. Bir zincire bağlıyız. Ne yapacağız bilmiyorum. Gel lan buraya. Gel lan şerefsiz. Yeter lan yaptıklarınız haysiyetsizler. Hocam nereye gidiyoruz şimdi? Emir nedir hocam?
Gel böyle koş. Takip edin beni. Ben en önden.
Tamam. <laughs> Bu nasıl oyun lan? Koş koş.
Oh, poor lost souls.
Onu.
Do you want to escape the flames of hell?
O poor lost souls. Do you want to escape? Hocam diyor ki bu cehennemden, lanet olsun cehennemden nasıl kaçacağız diyor.
How fortunate, for I was
Escape from Tarkov yazıyor.
Tırmanarak.
rather bored. I've concocted a little game.
Nereye gidiyoruz?
If you're brave, you may
Dümdüz koşacağız abi.
Kanka bu ne Emir?
try to reach paradise. Not sure if you're capable, though.
Çok zor bu oyun. Kafayı yemeyin lütfen.
Dur dur, ben parkur oyuncusuyum hocam.
I eagerly await your falls at the very first
Sen rahat ol.
Asansör benim.
hurdle.
Yukarıdan asansör gelecek galiba.
Asansör burada gel bin.
Hayır bin bin abi.
Ha bu mu? Sen yanımda dur. Heh.
Sen Yusuf'u çekiyorsun, ben Ayberk'i.
Tamam.
Ayberk Yusuf'la beni. Yusuf da senle Ayberk'i.
Oğlum. <laughs> Ben ona, ben Ayberk'e, sen Yusuf'a. Dur. Nereye geldik lan?
Gel buradan Fatih abi.
Bu arada ortam müzikler fena değil mi? Yavaş. Lan oğlum neredeyiz? Tamam. Kolay. Devam.
İleri zorlaşacak.
Tamam halledeceğiz oğlum.
Düşüyorum, çek beni, beni çek, beni çek, beni çek.
Çektim. Tamam çekin, çek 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 çek.
Tamam.
Abi sen beni çekme abi.
Gel gel. Tamam.
Hey, do you
Allah.
Tamam
actually think you stand a chance of
Bu ne lan?
zincirden abi gel. Gel gel abi Fatih abi zincirden.
escaping from here? I bet 10 souls you'll
Tamam.
Yavaş gitme suçu
Bırak
fall long
ne?
karıştı. Önce ben, arkamda Ayberk olacak.
before you catch even a glimpse
Yavaş düşüyor yok.
Tamam tamam.
of sunlight.
Stop this pointless chatter. You're supposed to be
Ben Ayberk,
Baba biz buradan çıkacağız.
setting up the next challenges, as I
Fatih abi.
Of
Girdiğimiz sıraya göre diziliyor
commanded.
course, my lord.
zincir.
My apologies. Their despair is just too entertaining.
Reis mouse'u döndürün.
<laughs> Back to work I go.
Hızlı hızlı çıkıyor zaten.
Immediately.
Oha bu ne oğlum? Lan oğlum yavaş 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 yavaş. Heh. Tamam.
Koşmuyor, koşmaya gerek yok buralarda.
Daha checkpoint almadık bu arada, haberiniz olsun.
Checkpoint yok, checkpoint yok.
Yavaş.
Nasıl yok?
Otomatik alıyor.
Kolay mod açmadın mı lan?
Hocam beni çeken kim?
Tamam işte bu mod checkpoint savaşı oldu.
Yusuf mu?
<laughs> Ben çekiyorum abi.
Ayberk seni çekeyim. Yusuf, ha, en arkada sensin bu arada.
Tamam.
Sen Yusuf çekiyor.
En arkada kaldığından dolayı abi.
Dikkat et, dikkat et.
Biz en öndeyiz ya.
Tamam bekleyelim burada, bekleyin, bekleyin. Hadi 3, 2, 1.
Tamam. Dur.
Lan 3 2 1 desenize.
Gerek yok.
<laughs> Bir kere üç birbirleri arası.
<laughs> Gerek yok.
Dur.
Bir kere yeter.
Bir dakika dur dur. Nasıl ineceğiz? Nasıl iniyor?
Buradan abi gel.
Direkt geç iniyor.
WASD ya. <laughs> Tiplere.
Hocam. Yavaş. Ha. Çıkıyor muyuz yukarı yoksa? Ha tamam.
Neyse basıyoruz.
Tamam. Bekle, tramboline bekleyin.
Şah.
Tramboline bekleyin. Herkes gelsin.
Fortnite mi oynuyorsunuz? Gel.
3, 2. Neyse birisi bastı ama.
Dur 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 dur. Çek beni, çek beni.
Gitme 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 lan.
Beni çek.
Tek ben çıktım.
Beni çek. Beni çek.
Evet çek bizi.
Düşüyorum.
Çektim çektim.
<laughs> Çekiyoruz abi.
Ayberk çek.
Çek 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 çek.
Beni çek.
Tamam tamam.
Tamam. Bekleyin, gelin buraya.
Dur oğlum. Ya Zülfikar bir dursana hocam.
3.
Dur.
Heh.
Ha biz şimdi say hocam. Şimdi say.
3, 2, 1.
Ha.
Gel.
Tamam bekleyin.
Tamam.
Basmayın. Ulan niye bastınız? Neyse.
Otomatik bastı.
Girdik girdik aynen. Heh, helal lan. Koşun. Keşke arkamızdan canavar manavar gelse.
Lav modu var. Yerden lav çıkıyor.
Tamam.
Burada yavaş gelin abi.
Ya oğlum benim yükseklik korkum var ha.
Vallahi, vallahi harbi ben de onu fark ettim ha.
Evet.
Düşecekmiş gibi hissediyorum şu an.
Yaşattırıyor oyun kanka. Dur düşme hocam.
Bakmayın yere. Yere bakmayın.
Yere bakmayın, yere bakmayın. Fortnite bu <laughs> hocam, Skybase yapmış Yusuf.
<laughs> Yusuf'un Skybase'e geldik.
Yürü. Hadi hocam. Arkadaşlar sakın denemeyin evde.
Güzel gidiyor bu.
Evde denemeyiniz.
Sakın evde kuru kafalardan köprü yapıp üstüne çıkmayın.
Helal. Birbirimize yapışmıyoruz ya, o iyi. O olsa daha hard olurdu.
Aynen o çok iyi.
Durun lan, dur çekme. Heh, yürü.
Tamam bekliyorum sizi burada.
Aman.
Güzel geldik, güzel.
Tramboline basacağız.
Aa, aşağıda boss var. 3, 2, 1.
3, 2. Tamam burada bekleyin. Geldiği zaman binelim. Bekle geldiği zaman binelim. Burada.
Tamam.
3, 2, 1. Yine koşun durmayın. Heh, tamam merdiven.
Tamam.
Well done.
Yürü.
You've climbed a ladder.
Tiplere bak.
Feeling proud, are you?
Sana bir şey diyeyim mi? Biz bu oyunda e-sporcuyuz ha.
Fine. Climb. But don't get too carried away. This ladder leads only to a level you will fail.
5 dakika olmuş daha.
Amacımız buradan cennete gitmek.
But indulge in your false beliefs. Ah, I relish giving
En üstte cennet varmış.
Hocam bu ne bu ya?
false hope.
<laughs> Tiplere bak ya.
Heh, sakın şu vuran şeylere vurulmayın. Bekleyin burada, o vurduktan sonra çıkacağız.
Tamam.
Bu vurursa yere yapışırız. Bekleyin. Vursun öyle
Ne
Tamam tamam.
gidelim.
lan?
Bekle Fatih abi, bekle bekle Fatih abi.
Abi yavaş, abi yavaş.
Lan neyi vuruyor?
Abi!
Görmedim. Ne vuruyor?
Tamam
Tamam yürü
Ne vuruyor?
gel sorun yok.
düşmedi.
Ne vuruyor?
Orada beyaz bir şey var merdivende. Vuruyor bak.
Tamam.
Merdivenin arkasında var demediniz ki.
Tamam düşmedik, düşmedik. Allah'tan düşmedik.
Checkpoint aldık mı hiç?
Yok.
Aldık direkt.
Checkpoint otomatik oluyor. Kolay modda olduğumuz için en yüksek yere spawnlıyor diye biz otomatik.
Tamam tamam.
Düşersek.
Gel abi. Lan bu neymiş oğlum? Ne yapalım?
Merdivenin arkasında abi bak.
Bak şurada abi.
Bak ben arkasına gördün Fatih abi.
Ha gördüm gördüm tamam.
Yusuf. Tamam.
Dur. Yürü yürü yürü.
Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Aha koş.
İkincisi.
Kıçımıza.
Ah!
Bekle.
Lan lan.
Hocam bu neydi? Tamam düşmedik yürü.
Yine aynı yere düştük lan.
Hocam ben ne diyeceğim biliyor musun? İç içe girebiliyoruz ya zaten. Ben orada infoyu vereyim.
Bence önce iki kişi çıksın sonra iki kişi çıksın.
Bence öyle içeri girelim.
Evet. İç içe de girebiliriz.
Şişe de yapabilirsin aynen.
Dur hocam ben diyeceğim. Sen gel hocam, ben komut vereceğim şimdi.
Ben arkada kaldım.
Gel kanka. Gel kanka gel, çektim sizi.
O zaman en öne Fatih abi geçsin. Fatih abi arkasına Yusuf. Heh tamam ben.
Öldüm lan. Tut lan.
Evet, Fatih abi şey.
<laughs> Yürü. Dur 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 dur.
Dur bekle.
İçe gir.
İn in in.
İçe gir.
Kim çıktı?
Çıkma çıkma çıkma.
Gel. Bekliyorum bekliyorum.
Gel abi.
Ha burada dur. Bekle. Aşağı in oğlum, kafana yiyeceksin. Hadi. Yürü.
Abi yürümeye çalışacak.
Vuracak bu arada. Vuracak bu arada. Ya hayır. Aha.
Hocam aa tuttu. Kim tuttu lan? <laughs> Yusuf.
Çıkıyor dur.
Lan çek önce beni çek.
Yusuf çek çek.
Lan benim aşağı düştüm.
Tuttum tuttum.
Abi.
Tuttum tuttum.
Tuttum tuttum.
Gel.
Ulan bir tane merdiven çıkamadım. Bence 2-2 yapalım Fatih abi.
Hocam beni dinle.
Yusuf'la sen çık, sonra Ayberk'le ben çıkayım.
Sen beni dinle. Sen beni dinle hocam. Bir dinle bak. Bekle bir bekle. Dur. Dur bir dakika bir vursun. Bekle. Dur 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 dur. İçime gir.
Vurmuştu.
İçimde kal. İçimde kal. Bekle. Yürü. Tamam. Dur.
Bir tane daha var abi. Dikkat, bir tane daha.
Dur dur.
Abi in in az bir şey in.
Yine abi çarpar
Adam in bir tık in, bir tık.
Yok lan.
çarpar yine.
Heh.
Dur dur gitme gitme gitme. Lan dur bir dakika.
<laughs> Çıktık, bitti bitti, koş.
Öbürü de çektik. Dur. Lan oğlum bir durun gitmeyin.
Tamam ben buradayım, gelin.
Komut vereceğim. Komut komut. Dur.
Tamam bekleyin Fatih abi üstünde.
Bekle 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 bekle. Yürü. Bekle abi. Bekle. Bekle gel yukarı gel biraz. Heh. Çık. Tamam. Helal.
Biz bu merdivende bile bu kadar çok uğraştıysak.
Gel. Şimdi. Yürü abi. Var mı acaba daha?
Bir tane daha var mı? Yok diyor.
Bilmiyorum.
Yok.
Yok. Bir tane daha yok.
Hocam bu map'i tasarlayan kör olmuş. Yürü. Nerede kanka şimdi? Aha.
Buna çıkacağız şimdi. Bekle gelsin ona çıkacağız.
Tamam dur dur dur.
Bekleyin abi.
Düşüncesi gibi.
Çıktık. Çık. <laughs> Tut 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 tut.
Çek beni, çek beni, çek.
Çek abi bizi.
Tut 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 tut.
Dur dur dur.
Tutup tutup.
Fatih abi çek, Fatih abi çek.
Abi bas.
Yusuf tutup Yusuf tutup. Yusuf.
Abi çek çek çek.
Çek.
Tutup tutup tutup. Tamam.
Tamam. Emir çekiyorum seni.
Çek sen de onu çek.
Lan çek Emir'i çek.
Beni çekin.
Çekiyorum.
Tamam.
<laughs> Tamam çok iyi yürü.
Çok iyi.
İleri doğru değil. W yapma çok.
Ben yine düştüm.
Tamam.
Çekiyorum ben seni.
Heh, tamam çıktım.
Çekiyorum. Yusuf gel.
Tamam.
Emir'i bekliyoruz abi, gidemeyiz.
Gel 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 gel. Tamam. Heh.
Geç köprüden, köprüden Fatih abi.
Buradan sağdan abi.
Tamam hocam dikkat.
Bekle şey gelsin.
Tamam kolay burası. Burası kolay.
Bekle gelsin. Gelsin de.
Çığlık atıyorlar.
Bekleyelim kanka. <laughs> Tiplere bakın. Oğlum ben kimden düştüm buraya ya? Diablo gibi. Tamam. Hopla. Tamam. İndim ben.
Biri düştü.
Biri düş. Heh.
Yok düşmedi düşmedi.
O anda kurtuldu ha bak.
Ya güzel çıktık kanka. Güzel çıktık.
Burası çok zor.
Dur. Bekleyin bir bekle.
Ben düştüm abi.
Atlama atlama atlama. Atlama. Herkes burada dursun. Gel.
Çekiyorum dur çekiyorum. Ayberk çekin.
Ay ben... <laughs> Tamam.
Tamam.
Dur. Atla.
Önce Fatih abi atlasın. Dur bekle sırayla bence.
Tamam.
Beni çekin, beni çekin.
Tutum. Tutum.
Tamam. <laughs> Ben
Tutum.
Ya ben de
de bir çek abi.
Tut tut Yusuf sen de onları tut.
çıkıyorum, ben de çıkıyorum. Beni çektiniz.
Ha. Hadi.
Hadi
<laughs>
Emir'i Ayberk çekebiliyor.
lan. Ayberk beni çek, seni çekmen lazım.
Dur ben ileri atlayayım. İleri atlayayım.
Beni çekin siz.
İleri atlayayım. Gel sen de atla Yusuf buraya.
Abi beni düşürdün.
<laughs> Tuttum tuttum tuttum.
Çek abi bizi.
Tuttum. Aa!
Çek abi çek.
Yusuf S'ye basarak Space'e bas Yusuf.
Hadi. Hadi Yusuf. Senin ben vicdanının deliğine tük. Hadi çık şuraya.
Abi çek çek, çıkamıyorum, kutu var önümde.
Çıkmıyor. Çekiyorum. Vallahi çekiyorum.
Önümde kutu var.
Dur şuraya çekeyim.
Fatih bir tık sağa veya sola geç de çocuk daha rahat.
Ana. Aa!
Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Düştü. Allah kahretsin.
Nereden?
Yakın mısın?
Ah, burada tamam, burada soru yok.
Gel gel.
Güzel yerdeyiz.
Bir şey diyeyim mi?
Güzel yerdeyiz, gel.
Direkt sağa zıplayabiliyoruz aslında. Niye kutulara zıplıyoruz ki?
Bırak kısa yol oğlum.
Biraz sağa zıplayabiliyoruz.
Tamam gel geç.
Lan bu kadar kolay yeri geçemedik ya.
Harbiden ha. Dur nereden?
Buradan.
Buradan ne geliyor? Bir şey mi geliyor?
Gel gel.
Bir merdiven daha var bak burada.
Bu ne? Yo.
Gelin gelin şurada.
Lan değil ya. Ha burada evet merdiven doğru.
Ha burada merdiven var.
Yürü yürü.
<clears throat>
<laughs>
Şuna bak ya.
Oynayacağımız oyunun içine <laughs> tüküreyim. Gel. Hocam nereye geldik şaka maka?
Şimdi gelin abi.
Oo buna
Aha.
Dikkat.
sakın yemeyin.
Dur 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 dur.
Lazere dikkat. Abi tamam.
Geç.
Bence koşalım direkt.
Geç. <laughs> Oğlum ben daha hızlıyım bundan. Tamam.
Tamam güzel.
Aa, helikopter var.
Gelin abi trambolin var.
Trambolin var. Tramboline gelin.
Beni çekin.
Düşüyorum. Bir daha trambolin, bir daha trambolin.
Tekrardan.
Heh, ileriki tramboline gelin.
Tamam. Hı.
Şimdi tramboline ya Fatih abi ya benim tutunmam lazım. Çünkü biz en uçtayız
Nasıl
Bu ne lan?
ya.
tutacağız? Nasıl tutacağız?
Bekle.
Buna tutunacağız. Space'e basın abi.
Tutamadım.
Bir dakika.
Durun oğlum.
Tutamadım. Beni çek. Beni çek.
Ben yapayım.
Çekin abi siz bizi.
Ben yaparım kanka, gel gel.
Tamam. Zıpla. Space'e basılı tut.
Çekiyorum. Tamam. Bekle.
Trambolin şeyine.
Hadi bismillah.
Heh. Tamam bekle
Sonra.
Bas abi.
Fatih abi git. Yok yok. Sen gideceksin şimdi bekle.
Oğlum bana benziyor lan bu adam.
Bak arkaya bak Fatih abi arkaya bak. Arkaya bak.
Oğlum hepiniz bana bağlısınız. Hadi gelin. Oho.
Ayberk çekiyor mu seni yukarı?
Aynen. Hafiften.
Reis bu nereye gidiyor bu?
Abi yön versene sola.
İleriki durağa. Yok o yön verme, o yön verme.
Vermiyor vermiyor.
Bekle.
Hocam bu nereye gidiyor?
Yukarıya gidiyor abi.
Vicdanınıza tüküreyim.
İneceğiz herhalde burada. Aynen.
Aa, araba bulduk.
Ne olacak? Aynen.
Aha.
Bir arabanın
<laughs>
Arabaya inecek.
orada ineceğiz.
Oha.
Atla atla abi, space'e bas.
Atla abi.
Gelin.
Fatih abi sürsün arabayı. Fatih abi geç sür.
Aa.
Car race diyor.
And here I am again. Oh, see,
Kim sürüyor lan?
<laughs>
Bu ne oğlum,
progress is
Fatih abi sürüyor.
tiplere bak.
how should I put it? Chaotic. I've decided to give you a little help, so here's a card
Abi cehenneme düşmüşüz, yaptığımız işe bak ya.
Ya, o Fatih abi çukurları olacak bazı yerlerde haberin olsun.
designed especially to speed up your journey. Well, to hasten your inevitable downfall, should I say.
Buna dikkat abi.
<laughs> Oh, but don't get your hopes up. I won't let you keep the card till the end, so enjoy it while you can.
<laughs> Aha.
Allah.
Formula 1 pilotu be.
Olay ya.
Kolay kolay. Oğlum biz Fortnite oyuncusuyuz, araba metası.
Bir şey düşebilir abi, dikkatli ol. Düştü.
Allah dönmüyor araba.
Çok korktum lan düştüm diye.
Yok yok. İneceğiz herhalde.
Aynen.
Aha aha.
Otomatik atacak.
Oo, küp var.
Burada şimdi Fatih abi kutu gelecek. Bak küp sağ sol sağ sol yapıyor gördün mü? Ona göre zıplayacağız.
Ha tamam.
İçine mi zıplayacağız?
Bir sol, iki sağ yapıyor.
Üstüne.
Aynen.
<clears throat>
Üstüne çıkacağız önce. Üstüne kalmaya çalışacağız. Düşmemeye çalışacağız.
Dur.
Gelsin de. Uca gelin de direkt çıkın.
3 2.
Tamam atlayın.
Evet.
Çıktık çıktık çıktık.
Sorun yok, sorun yok,
Yukarı çek.
Düşüyorum.
sorun yok.
Vallahi düşüyorum.
Ben kaldım.
Yukarı çek.
Ben yukarıdayım.
Tut tut tut.
Ah.
Yukarı çek.
<laughs> Evet.
Aldınız mı ama aslında aldınız.
Hocam bu arada imkansız. Dönüyor bu.
Değil değil. Aynı anda çıkın olur mu?
Değil, çok kolay abi aslında.
Ezberleyeceğiz, ezberleyeceğiz.
Bir sol bir iki sağ yapıyor.
Tamam. Gelmiyor.
Gelecek bekle.
Geliyor abi yavaş yavaş.
Oğlum nereye kadar gelmişiz lan biz? Bu ne lan bu? Geliyor geliyor.
Yukarıda cenneti göremiyorum ben.
Ne? Bekle bekle, dönsün dönsün.
Bekle gelsin iyice, iyice gelsin. Daha dönsün.
Atla.
Heh şimdi.
Tamam. Şimdi bir sol iki sağ yapacak.
Tamam bekle.
Oğlum.
Farklı yapıyor Ayberk.
Bak tamam şimdi
Tamam.
Önce zıpla, zıpla biraz zıpla.
sağ yap.
Zıpla şimdi.
Full zıplayalım ya. Full zıplayın. Ha. Bu kadar. Bir daha zıpla. <laughs> Bir daha zıpla. Tamam şimdi karşıya.
Tamam.
Bitti.
Nice.
Kolaymış lan bu.
Kolay kolay. Aha bu ne? Yukarı çıkacağız.
Ol lan.
Gelin burada.
Gelin.
Boku yediğimizin resmidir bu.
Yok yok gel gel.
Abi bir saniye Emir çekiyorum.
Gel. Benle gelin oğlum.
Altta kaldı ya.
Dur dur biz aşağıda kaldık.
Aşağıda kaldık abi biz.
Çıkamıyorum.
Heh gel Ayberk.
Ya sizin memcanınıza tüküreyim. Lan çıkamıyor siz misiniz?
Ayberk çıksana oğlum.
<laughs>
Oğlum çıksana.
Dur.
Çıkamıyorum oğlum. Çekmeniz lazım.
Hayır zincir sıkıştı dur.
Ayberk bug'a girdi hocam.
Ben, hayır, benim şuradan geçmem lazım. Dur heh.
Tamam biz bekliyoruz.
Tamam. <chuckles>
Beni.
Oğlum taktik çok kolay zaten. Büyük olan yere gir. Heh.
Tamam.
Yok.
Bekle şimdi bak. Bekle. Bekle. Gel böyle yürüyerek hocam. Ulan ben kaldım. Heh. Helal.
Çeksenize beni.
Ayberk kaldı.
Çıkın.
Tamam.
Geldik. Heh.
Tamam.
Karşıya atlayın. 3, 2, 1. Atlamıyor.
Dur dur. Ha, 3, 2, 1.
Tamam. Helal.
Nice. Tamam koşun burada durmaya gerek yok bence.
Tutum. Tutum.
Ayberk beni tut.
Tuttum tuttum çekiyorum.
Birisi öldü lan solda. Birisi öldü lan. Biri düştü lan aşağı.
Biri taş.
Ölecek adam.
Fatih geçin.
Beni tut, beni tut, beni tut.
Tutuyoruz abi tutuyoruz.
Çık çık çekemiyorum.
Tamam.
Heh. Oğlum skor yapara ne veriyorlar?
Cenneti veriyorlar.
Leaderboard var ben gördüm.
Cenneti veriyorlar.
<laughs> Oğlum o.
Bekleyin bekleyin.
Tamam bekleyin.
Bir daha bir tur daha bir tur daha zıplayalım.
Tekrar tekrar tekrar
Yok lan
Bence zıpladık gerek
tekrar.
gerek yok, gerek yok, gerek yok.
yok.
Tamam çekin abi bizi o zaman.
Ha çıkmışsınız.
Gel.
Yusuf çek.
Tek Ayberk.
Tamam.
Gel hocam, gel hocam.
Gel Emir.
Gel gel gel. Bekleyin.
Dur düştüm.
Hatta burada da önce ortaya sonra sağdakine atlayalım sonra soldakine.
Heh.
Bak gel. Şimdi sağdan gelene. Şimdi soldan gelene.
Emir sendeyiz.
Ya Ayberk.
Tuttum.
Lan, lan çek lan lan kim çekiyor beni?
Tuttum, tuttum. Lan oğlum beni kim çekiyor? Lan beni çekmeyin, tuttum.
<laughs> Kim çekiyor beni?
Ya.
Kimse çekmiyor. Ağır olduğumuz için aşağı atıyor sizi.
Çekmiyor zincirden dolayı.
Abi sırayla gitmemiz lazım
Biz 3 kişiyiz de Fatih abi arkada.
Gel.
zincir sırasına göre.
Dur.
Evet zincir sırasına gel.
Sola.
Önde Fatih
Gel,
Önden sen
abi.
gel, gel sen gel.
sonra
Hiçbir şey olmayacak, gel. Sağa. Oğlum Fall Guys gibi. Atla şuraya. Şimdi at, bitti.
Tamam.
Bas şuna.
Buna bas. Koş şimdi koş.
Zamana karşı abi.
Nasıl?
Zaman bu Fatih abi zaman. Süresi var. Koşman lazım.
Shift basmayın abi bu arada. Burada.
Lan çekmeyin hadi hızlı olun.
Oğlum koşsanıza. Çekmeyin birbirinize. Direkt basın space.
Çekmiyorlar aslında. Arkada kalanlar olduğu için bizi geri atıyor.
İçtik ya.
Aha gidiyor. Tamam geçtik.
Tut.
Tamam sorun yok. Geçtik geçtik.
Geçti geçti.
Çekeriz biz sizi.
Tamam gelin.
Yürü. Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? İyi oynadık ha.
Bence iyi geldik.
Vallahi iyi oynuyoruz.
Gelin asansör. Dur zincir takıldı ha.
<laughs> Ben düştüm.
Hayır.
Dur dur yavaş yavaş. Gel buraya gel.
Ben de düştüm.
Ya sizin ben vicdanınıza tüküreyim ya.
<laughs> Abi cehenneme düştüm.
Hocam bunlarla cehenneme bile girilmez ya.
<laughs>
Vallahi şerefsiz. Gel buraya. Aha bu ne hocam?
Bunlar buraya girdi bu arada.
Yo yo çıkarız
Gel.
Yok yok oradan çıkış var.
bekle. Aynen.
Habire başarım alıyor. <laughs> Oğlum kaldım aşağıda.
Buraya girdiler.
Yo yo çıkıyoruz abi.
<laughs>
Hadi gel.
Gel Emir.
Emir'i çek Emir'i.
Gelin gelin.
Bas space, space'e bas Emir. Ha.
Gelin.
Buradan mı?
Koş koş.
Aynen buradan diğer yolda yok zaten.
Allah kimseyi buraya düşürmesin ya.
Amin inşallah ya çok kötü bir yer.
Aha cennet.
Emir abi.
Yok lan değil değil sadece.
Nasıl batıyoruz lan?
Yürü.
Yere bak. Baktığın yere doğru gidiyor.
Devam et. Ha. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ona. Koş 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 koş.
Asansör buradan da düşmeyelim Ayberk gel.
Tamam.
Tamam. Oğlum bu ne zaman bitiyor bu?
Abi bilmiyorum.
Bak solda görüyor musun Fatih abi? Solda 3 tane bayrak var.
Ha.
Solda bak metrenin orada. Biz daha ilk bayrağa çıkıyoruz.
<laughs>
Tamam.
Aslında iyi bu arada 20 dakikada.
20 dakikada bence iyi. Gel. Fortnite Creative Map'i gibi lan.
Evet.
Bazı.
Şimdi burada bir sürü buton var. O butonlara basacağız tek tek.
Tamam gördüm.
Sonra kapı açılacak.
Lan kim çekiyor beni?
İnin.
Yukarı çıkıyorum bak.
Oğlum bana gel. <laughs> Bana gel. Sen niye oraya çıkıyorsun?
Dur sıkıştım.
Herkes kendi bildiği yola gidiyor.
Diğer butonu gördüm. Beni takip edin.
Çocuklar biz
Beni takip edin.
En üstte.
zincirle bağlıyız bak unutmayın. Biz zincirle bağlıyız.
Gördüm diğer butonu.
Oğlum durun kimi takip ediyorsun? Oğlum dursanıza zincire bağlıyız zincire.
Beni bak şurada.
Dur. Dur.
Bak şurada.
Gel abi.
Dur. Bekle bekle bekle. Çek beni tamam çek çek gırtlağımın. Heh.
Sonuncu yukarıda.
Tamam.
Lan düşüyorum Emir.
Çekiyorum çekiyorum çektim.
Çekiyoruz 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 çekiyoruz.
Çek çek beni.
Fatih abi çek.
Çek anasını çek nereye gittiğim belli değil.
Tamam bastım geç açıldı kapı.
Oha ne açılıyor?
Şimdi
Aman durun zincir sıkıştı.
Ne?
Heh, tamam. Yine vurmalı Fatih abi
Şimdi gene şey var abi burada.
hayır,
bak yine o merdivendeki.
Tamam tamam. Tamam. Dur dur dur. Dur.
Dur bekleyin ben gelmedim. Heh.
Dur.
Ay Yusuf ayağını çarpar.
Bir gel. Heh.
Dur.
Buradan atlanıyordu abi.
Dur.
Sola doğru gelin.
Atla atla atla.
Atlayın abi.
Atlayın lan atlayın.
Tamam. Atla. Oha yola bak.
Still here. You're more resilient than I anticipated. But don't harbor any illusions.
Ne diyor oğlum bu?
That was merely a warm-up. I wanted you to waste some time before realizing you're inept at The real game starts now.
Bas abi. Hocam adam kıçı kırık oyun yapmış Steam'de. Kaç bin oynanıyor?
Geliyor bak geliyor.
Çarpmayın ha.
Good luck.
Fatih abi geliyor sağdan gördüm ona çıkacağız.
Tamam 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 tamam. Atla.
Çek beni beni.
Gel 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 gel. Oğlum ilk sen atlıyorsun, sen düşüyorsun.
Çekiyorum çekiyorum gel.
Nasıl oluyor?
O ortada olduğu için atlaması lazım.
Zıplayacağız, zıplayacağız.
Ağır geliyoruz abi.
Zıpla. Tamam.
Geliyor geliyor.
3, 2, 1. Tamam.
Nice.
Şimdi.
Geliyor.
İleriden geliyor bak.
Tamam, gördüm gördüm.
Biz doğru yolda mıyız?
Doğru.
3, 2, 1.
3, 2.
Düştüm abi ben.
Oğlum bu çocuk niye hep düşüyor?
Evet tamam çık.
Tamam buradan buraya zaten belli.
Sen dünyada iyi amel işle oğlum. Senin cehennemde işin zor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Atla.
Tamam bekleyin, burada koşmayın.
Aynen koşmayalım. Aha.
Yavaş abi dikkat edelim.
Aman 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 aman.
Ne olur ne olur ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Ölmek istemiyorum. Ne olur. Ne olur. Ablanın şu oyunu oynasak.
En zor yerlere geçiyor.
Ya dur bir dur dur gitme bir, tamam dur. Hocam ilk bayrağı yaptık. İkinci bayrağı yapmak istiyorsanız beğeni atın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu oyunu Emir önerdi. Hocam bu oyunu önerenin içine tüküreyim. Bu nasıl bir zevkli bir oyundur. Diğer videoda arkadaşlar istiyorsanız buradan devam edeceğiz.
Mükemmel bir oyun ya.
Bakalım cehennemden escape modu ne olacak işte. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.